Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile zaman serisi analizi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda otokovaryans ve otokorelasyon kavramlarını birlikte öğrenmeye çalışmıştık. Bugün ise durağanlık kavramını biraz daha yakından incelemeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi durağanlık yapısının tanımı gereği zaman serisinin ortalaması, ortalaması, varyansı ve otokovaryansı yani kovaryans yapısının sabitliği konusundan bahsetmiştik arkadaşlar. Şimdi bunları teker teker bir bakalım bize ne demek istiyor. Bir sonraki videoda ise bu durağanlık kavramına neden ihtiyacımız var aslında? Bunu yine birlikte incelemeye çalışacağız. Yavaş yavaş adım adım acelemiz olmadan ilerlemeye devam ediyoruz. Şimdi ilk koşulumuz neydi arkadaşlar? Y zaman serisi olmak üzere, Y T diyelim. Y T zaman serisi olmak üzere öncelikle beklenen değerin yani ortalama yapısının sabit şekilde ilerlemesi. Şimdi bu ne demek aslında? Beklenen değer Y T yapısının bir mü yani ortalama yapısına sahip bir sabit olması gerekiyor. Bir sabit değer olması gerekiyor. Yani buradaki beklenen değer yapısının yani E Y T yapısının zamana bağlı bir fonksiyon yapısına eşit olmaması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ne demek aslında bu? Şöyle isterseniz kısaca çizelim. Öncelikle bir T zamanımız var. Bir de Y T yapımız mevcut. Bir ortalama sabitimizin olması gerekiyor. Yani şöyle bir sabiti çizelim arkadaşlar. Burası mü olsun. Şimdi görmüş olduğunuz gibi e, fonks- zamanın bir fonksiyon yapısı değil. Eğer öyle olmuş olsaydı zamana göre değişkenlik göstermesi gerekiyordu. Şimdi bu yapıda elimizdeki Y T'nin yani zaman serisinin ortalama etrafında dolanması gerekiyor. Yani ne demek aslında? Şöyle şu şekilde gidelim. Şöyle bir yapının olması gerekiyor ki elimizdeki Y T'nin zaman serisinin beklenen değerinin mü sabitine yani ortalama sabitine T zamanı boyunca eşit olması gerekiyor. Yani zamana göre bir değişkenlik göstermemesi gerekiyor. Bu da zaten zamana bağlı bir fonksiyona eşit olmaması anlamına geliyor arkadaşlar. Buna finans yapısında veya ekonomi yapısında da ortalamaya dönüş kavramı adı veriliyor arkadaşlar. Ortalamaya dönüş adı veriliyor. Bu kendi başına ayrı bir araştırılması gereken stokastik bir süreç yapısı. O noktaya şimdilik girmemize gerek yok arkadaşlar. Ancak tabii ki gerçek hayattaki zaman serileri yapısında böyle bir zaman serisi ile karşılaşmamız çok mümkün değil arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz zaman serileri çoğu zaman trend yapar, mevsimsellik barındırır, hata yapısı barındırır arkadaşlar. Yani bizim gerçek hayatta karşılaşacağımız yapı Genellikle şu şekilde olacaktır. Y T diyelim. Şuna Y T diyelim. Bir mü sabitimizin olması gerekiyor. Ancak bizim elimizdeki seri yapısını yukarıda göstermiş olduğum gibi ortalama etrafında dağılım göstermesi yerine şu şekilde şöyle yukarı doğru giden bir yapı veya aşağı yönlü bir trend yapısına e, ulaşmış oluyor. Şimdi bu durumda tabii ki ne oldu arkadaşlar? Bakın T değiştikçe, yani zaman değiştikçe buradaki ortalama yapısı da yine değişiyor. Yani bu durumda elimizdeki zaman serisi Y T zamana bağlı bir fonksiyona dönüşmüş oluyor arkadaşlar ki bizim istediğimiz bir durum değil. Yani durağanlık yapısının öncelikle bir e, grafik olarak görebilmek adına yapının en azından ortalama yapısını, yani üç tane şartımız vardı. Ortalama, varyans ve kovaryans yapısı buradaki yapı şeklinde olması gerekiyor. Ama tabii ki gerçek hayatta böyle bir görüntü çok da mümkün değil. Bunun ana nedeni zaman serileri trend yapar, mevsimsellik yapar ve hata yapısı barındırır arkadaşlar. İkinci yapımız, şöyle geçelim isterseniz, boş bir sayfa açalım. İkinci yapımız neydi? Varyansın sabit olması durumuydu arkadaşlar. Yine Y T bir zaman serisi olmak üzere eşittir sigma kare dediğimiz bir sabit yapısına eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Yine tabii ki bunun da zamana bağlı bir fonksiyon olmaması gerekiyor. Bir sabit şeklinde, ortalamadaki gibi bir sabit şeklinde bu işlemin gerçekleştirilmesi gerekiyor. Bu ne demek tabii ki grafiksel olarak arkadaşlar? Yapının yine şöyle T diyelim. Burası Y T yapısında. Şöyle bir sınır çizelim kendimize. Bir üst sınır çizelim. Şöyle nokta nokta nokta. Şöyle de bir alt sınır çizelim. Burası bir sapma aralığı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz varyans bir ortalamadan sapmanın karesi şeklinde yorumladığımız bir değerdi. Şimdi bu durumda yapımızın şu şekilde daha doğru olur. Şöyle yapalım isterseniz. Şöyle başladığını düşünün. Alt sınır, üst sınır şu şekilde devam ediyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi yapı bu şekilde bir varyans aralığında sürekli sabit bir varyansla devam ediyor. Tabii ki bu da yine gerçek hayatta çok fazla karşılaşamayacağımız bir yapı. Biz genellikle sonuçta zaman serisi yapısı ne dedik? Bir trend, bir mevsimsellik, bir hata terimi, döngüsellik gibi parametreler barındırdığından dolayı arkadaşlar genellikle yapımız mesela şöyle bir varyansta olabiliyor. Şöyle büyüyen, yükselen, artan bir varyans çizebiliriz. Şöyle yapalım.
Mesela şu şekilde gerçekleşebiliyor. Bakın artık varyans yapısı, yani oynaklık biraz daha yukarı yönlü hareket ediyor arkadaşlar. Bunu tabii ki aşağı yönlü de olabilir. Bu daha fazla gerçek hayatta karşımıza çıkacak olan yapı. Ortalama yapısının sabitliğinin görsel bir şekilde gösterebilmek adına böyle basit bir yapıda görebiliriz. Yine varyans yapısı da bu durumda yukarıdaki gibi belli bir aralık içerisinde ise sabitlik, yani aslında sigma kare sabitiyle süreci tamamlayabiliyor. Ama alttaki kısımda dikkat ederseniz yine yapı t'ye, yani zamana bağımlı oldu için arkadaşlar buradaki varyans Y T yapısı sonuçta t'nin, yani zamanın bir fonksiyonel yapısı olmuş oluyor ki yine gerçek hayatta genellikle bu durumla karşı karşıya kalabiliriz veya bunun tam tersi azalan varyans şeklinde de düşünebilirsiniz ama sabit varyans da yine gerçek hayatta çok fazla karşılaşacağımız bir yapı maalesef değil arkadaşlar. Üçüncü koşulumuz neydi? Kovaryans sabitliği dediğimiz bir yapı. Onu isterseniz şöyle basit bir şekilde göstermeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi kovaryans yapısının aslında zaman serilerinde kendisi ile ilişkili olduğu için otokovaryans olarak geçtiğini artık öğrendik arkadaşlar. Yani ne demek aslında bu yapı? Yine kovaryans şeklinde gösterebiliriz. Ancak t'ye bağlı Y T ve Y T artı K diyelim. Bu durumdaki yapının da yine bir sabit yapıda olması gerekiyor arkadaşlar. Burada önemli olan nokta tabii ki K eşit değildir sıfır. Neden? K eşit değildir sıfır olursa artık bu yapının kendisiyle bir varyansı ifade edildiğini de yine öğrenmiştik arkadaşlar. Peki bu yapı bize ne anlatmaya çalışıyor arkadaşlar? Yani bu zamana bağımlı olarak değişikliğe gitmemesi ne demek? Şimdi bunu da şöyle gösterebiliriz basit bir şekilde. Yine bir T yapısı diyelim. Şuraya da yine bir Y T diyelim arkadaşlar. Çizemedim şurayı. Şöyle bir Y T diyelim. Şimdi mesela sabit bir ortalama etrafında dolansın yapımız. Şöyle yapalım. Burası mu olsun. Sonra buralara bir standart sapma aralığı, yani bir varyans aralığı çizelim arkadaşlar. Bunu da şöyle çizelim. Şimdi elimizde bir veri yapısı olsun arkadaşlar. Veri yapımız ise şu şekilde ilerlesin. Şuraya geldi. Şuraya geldi.
Daha sonra şöyle bir ifade yaptı. Şimdi bu ne demek aslında? Ortalama etrafında dolanıyor. Herhangi bir problem yok. Varyans yine aynı şekilde devam edebiliyor. Ama burada bakın şu noktada bir yapı ayrımı var. Şimdi bakın şöyle gelelim. Mesela buraya da T sıfır diyelim arkadaşlar. Şimdi T sıfırdan öncesi ve sonrasına baktığınız zaman yapının nasıl hareket ettiğini, yani hareket etme sıklığının nasıl farklılaştığını bu noktada görebiliyorsunuz. Sol tarafıyla, yani T sıfırın sol tarafı ile sağ tarafı arasında işler biraz farklılaşıyor. Bu ne demek aslında? Sonuçta T yapısı bizim elimizdeki Y T'ye bağımlı olduğu için, bir zaman serisi olduğu için zamanın belli bir noktasına kadar ki süreçle diğer noktası arasındaki bir değişkenlik farkının olmamasını istiyoruz arkadaşlar ki kovaryans sabitliği dediğimiz yapıda bu şekilde gerçekleşen bir yapı arkadaşlar. Şimdi bunlar durağanlığın üç ana şartıydı. Yani ortalama, varyans ve kovaryans yapısının e, sağlaması gereken şartlardı. Şimdi bu neden önemli aslında? Bunun birçok nedeni var. Öncelikle e, tabii ki bunların nedenlerini teker teker inceleyeceğiz. Bir sonraki videoyu bırakmak istiyorum. Çok uzatmak istemiyorum. E, ama şunu bilelim. Zaman serisi analizi yapabilmemiz adına durağanlık kavramı çok önemli arkadaşlar. Onun şöyle tekrar altını çizelim. Durağanlık kavramı önemli. Bu videoda kısaca sizlere ortalama varyans ve kovaryans yapısının sabitliği, yani durağanlık şartlarını kısaca bu şekilde grafik üzerinde ne anlatmak istiyor bunu sizlere göstermeye çalıştım. Şimdi bir sonraki videoda da, şimdi buraya konuya girersem video uzayacak, konuyu da bölmek istemiyorum. Yani anlatırsam bundan sonraki süreçte bayağı kırk dakika kırk beş dakika belki bir saati bulabilir. O yüzden bu videoyu burada bırakalım konuyu bölmeden. Bir sonraki videoda da bunlara neden ihtiyacımız var? Yani biz zaman serisi analizi yaparken durağanlık kavramına neden ihtiyacımız var? Durağanlık yoksa ne oluyor? Bununla ilgili de yine birlikte e, çalışma yapmaya e, başlarız bir sonraki videomuzda arkadaşlar. O zaman çok fazla uzatmayalım. Kısaca yap, üç ana yapıyı sizlere göstermeye çalıştım. O zaman bir sonraki videoda bunlara neden ihtiyacımız var? Buna birlikte bakalım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.